Selam arkadaşlarım, bir video ile daha birlikteyiz. Bugünkü konumuz K T M bin iki yüz doksan S'te ilk karşılaşmış olduğumuz sorunlar. Neler? Biz bu motosikleti aldık, rodaja soktuk. Rodajını bitirdikten sonra bakımına soktuk. Bakımından çıktı, shift light'ı kapattı ve onun arkasından ne yaptık? Motosikletimizi kullanmaya devam ettik. Şimdi bu motosikletimizde ilk karşılaşmış olduğumuz sorunlar neler? İsterseniz gelin kullanıcı gözüyle anlatalım. Gel Ege'ciğim. Bak. Buraya sokuyoruz. Bunu açtıktan sonra koltuğumuzun arkası açılıyor. Arkayı açtıktan sonra da öne ulaşıyoruz. Sonra bütün işlem bitiyor ve şöyle bir şey oluyor. Biz çıkıyoruz gidiyoruz. Şimdi biz e, Keyless Go'ya alıştık. Müthiş bir özellik. Yani eller serbest, harika bir özellik. Ne oluyor biliyor musunuz? Motosikletle yola çıkıyoruz. Devam ediyoruz. Anahtar var. Çalışıyor motosiklet. Anahtar yok. En son indiğimizde bir bakıyoruz. <laughs> Anahtar aşağıda takılı. Bereket oradan kolay kolay çıkmıyor arkadaşlar. Gel gel. Yani bu hareket halindeyken de, motosikletin üzerindeyken de arkada biri oturuyorsa uyarı veriyor. Diyor ki motosikletin anahtarı uzaklaştı. Anahtara bak diye gösterge tablosu da yazıyor. Ama bu görmüş olduğunuz anahtar buradan öyle kolayca düşecek bir noktada değil. Ama bunu burada unutuyoruz. Ben bunu iki kere burada unuttum.
No okay diyor babam.
Yine aşağıda kalmış.
Bak bakayım.
Ha söktüm ha.
Oo ver. Bakın arkadaşlarım, gördünüz mü? Ver elimi oğlum.
Dur vereceğim, dur kapatayım ağzını. Ha. Al.
Gördünüz mü arkadaşlarım? Gene unuttuk.
Gene şu geri tuşuna bas. Gitsin ekrandan uyarı. Ha.
Aa şaka gibi. Anahtarı gene koltuğun ses sistemini bağlarken motosikletin ses sistemini. Sen sesi açtın değil mi Egem?
Açtım açtım.
Ses sistemini bağlarken arkadaşlarım gene koltuğun arkasına unuttuk.
Yeni bin iki yüz doksan S iki bin yirmi birde bu anahtarı iptal etmişler. Bunu otomatik olarak açılır bir buton koymuşlar. Yani butona basıyorsun, alt koltuk açılıyor. Bu da çok güzel. Peki başka karşılaşmış olduğumuz sorunlar var mı? Elbette var. Durduk yolun kenarında, eğer yol eğimliyse ve boyunuz bir yetmiş üçten kısaysa bu motosiklet yüksek arkadaşlar. Yani K T M bin iki yüz doksan S motosiklet alçak bir motosiklet değil. Bunu bilerek alın. Biz ne yaptık? Koltuk alçaltma işlemi uyguladık. Bunu da nasıl yaptık? Halil abimize gittik. Koltuğu tıraşlattık. Bayağı bir faydası oldu. Sonra bakın. Göster oğlum.
Kalın taban bir ayakkabı giyiyorum. Daha kalınını da aldım arkadaşlarım. Bu görmüş olduğunuz ayakkabı tabii ki beni otomatikman bir yetmiş ikiden bir yetmiş üçten bir yetmiş dört, bir yetmiş beşe çıkartıyor. Motosiklet kullanırken motosikletin menüsünden bir kişi, iki kişi çantalı diye ayarlayabiliyorsunuz. İki kişiyseniz iki kişiyi ayarladığınızda arkanıza biri oturduğunda biraz daha alçalıyor motosiklet. Bu çok güzel. Ayağınız daha rahat değiyor. Tek kişiyseniz bir problem yok. Zaten bir kişi alıyorsunuz, gene biraz alçalıyor. Ama iki bin yirmi bir yeni kasasında alçaltma özelliği daha iyi. Motosiklet yere daha yakın. Bu problem ortadan kaldırılmış. Ağırlık dağılımı değiştirilmiş. Ama bu motosiklette de ben bir yetmiş üçüm ve rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Bu da benim ikinci karşılaşmış olduğum en büyük problem. üç. Karşılaşmış olduğumuz sorunlardan bir tanesi de tuş takımı, yani kütükte bulunan tuşların, düğmelerin, e, sağlamlığıyla ilgili, e, sağlamlar. Ama sağlam izlenimi bırakmayan cruise kontrol, e, butonu var. Zayıf gibi izlenim bırakan. İsterseniz gelin bakalım. Gel bakalım. Bakın arkadaşlar. Oldukça zayıf görünüyor. Kırılıverecek gibi. Kaldı ki motosikletimizde kırılan da bir parça var. Gösterelim. Far ayar butonu dibinden daha ilk kullanımda kırıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dibinde bir çatlama var. İndirip dibine kadar girebilir misin Egeciğim? Bakın. Orada bir böyle çubuk var. O çubuk dibinde. Evet bakın kırıldığı yeri görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, bu Avrupa'da da kırılan parçalar olmuş bu şekilde. Ee, bizim motosikletimize şimdi garanti kapsamında Harput motosiklet istedi geliyor ve bu görmüş olduğunuz sistem komple sıfırdan yenilenecek. Sonra bir kere ayarlayacağız ve fazla kurcalamayacağız. Çünkü gene kırılabilecek bir sistem. Bunun daha yoğunluklu olarak böyle tip parçaların, yani bastırarak kapatılan, yukarıya çekerek açılan sistemlerin diplerinin alüminyum olması lazım arkadaşlar. Yani bunlar çok imkansız şeyler değil. Esasında bu, bu motosiklette benim karşılaşmış olduğum en büyük problemlerden biri. Daha dakika bir, gol bir orada kırıldı. Karşılaşmış olduğum dördüncü problemde motosikletimin Japon motosikletlerde daha önce deneyimlediğim bir özelliği bunda biraz ağır çalışıyor. Nedir o da? Bir tünele girdik. Girmiş olduğumuz tünelin içerisine seyahat ediyoruz. Ekran beyaz. Bu ekranın siyaha dönmesi lazım. Abi tünel bitiyor. Ya da biz çok uzun bir tünel bile olsa ortasına geliyoruz. Siyaha dönüyor. Tünelden çıkıyoruz. Oho. Bir, bir kilometre gidiyoruz. Ondan sonra beyaza dönüyor.
Bakın hala ekran siyahta arkadaşlarım. Çıkalı bakın tünelden öbür tünele geliyorum. Siyahta. Şimdi beyaza döndü. Yani
Bu çok daha iyi bir sensör vasıtası ile iyileştirilebilir ya da bir yazılımla belki iyileştirilebilir. K T M'in bunu bence acilen düzeltmesi lazım. Beşinci karşılaştığımız problemde sevgili arkadaşlarım, benim sürekli yaptığım bir hata. Belki bunu başka kullanıcılar yapmıyordur. Onlar bu olayla karşılaşmıyor. Kickstart düğmesi ve açma kapama düğmesinin konumu beni sürekli yanıltıyor. Gel Ege'ciğim. Şimdi basıyorum. Ekran geldi. Biraz ekran gelme süresi de arkadaşlar ağır. Biraz daha hızlı gelmeli. Şimdi şurada buna bastık. Ne yaptık? Komutu verdik. Açıl dedik. Şimdi buna basarak çalıştırmam lazım. Boşta mı Egen motor?
Boş ver.
Şimdi şu gördüğünüz kill switch bastığımda bak. Bakın şu an benzini pompaladı. Buna diyor ki çalıştırabilirsin. Çalıştıralım. Buraya kadar normal değil mi arkadaşlar? Her şey normal. Bakın ne oluyor. Kapat. Şöyle bir şey oluyor. Kapatalım. Ben geliyorum motosiklete genelde. Şuna basıyorum. Açılıyor ekran. Kill switch butonuna basıyorum. Benzini pompalıyor. Ve sonra garip bir şekilde ben mi yapıyorum bunu ya da bütün dünyada herkes mi bunu yapıyor? Eli böyle mi gidiyor? Buna basıyorum. Çalıştıracağım diye. Şöyle bir şey oluyor. Göstergeyi de çekeceğim. Hop. Ana. Ekran gitti. Bunu sürekli karşılaşıyorum. Yani ben motosikleti çalıştırmak isterken birden elim en alttaki butonuna gidiyor ve benim bu çalıştıracak olduğum butonlar karıştığı için ben sürekli çalıştırmak istediğim motosikleti stop ediyorum. Bu benim birçok kez başıma geliyor. Düşünmem gerekiyor. Diyorum ki Gökhan alttaki butona bas. Kapatalım. Karşılaşmış olduğumuz altıncı problemde cep telefonu ile ilgili olan e, saklama gözümüz. Gel bakalım. Yeri mükemmel. Neden mükemmel? Çünkü bu motosikletin üzerinde bilmeyen insanların telefona bulma şansı yok. Bu da güzel çünkü gittiğim yerde ben hep üstünde unuturum. Unuturum, çeker giderim, sonra aklıma gelir, dışarıya çıkarım, alırım. Şunu biraz çevirelim. Burada şöyle bir problem var. Ee, gidon eğer yatıksa bu cep telefonu kabı açılmamakta. Bir de cep telefonumuzu şöyle koyalım arkadaşlar. Bakın. Evet.
Bakın. Ekran boyutu ne kadar ekran? altı nokta üç.
altı nokta üç.
altı nokta üç ekran bakın rahat rahat sığıyor. Bu görmüş olduğunuz noktaya kabloyu taktığımızda, şarj kablosunu taktığımızda, buraya taktığımızda şarj kablosuyla birlikte buraya sığmaması. Sığmıyor arkadaşım, takılıyor.
Veya çok yamuluyor, koparabiliyor bazen.
Yamuluyor, koparabiliyor. Yani şöyle bir şey düşünün.
Zamanla temassız yapıyor.
Benim e, bu Note sekiz altı üç, benim telefonum altı dört. E, Note dokuz kullanıyorum arkadaşım. Şu an çekim yapan Note dokuzu kullanıyorum. O Note dokuz buraya kabıyla birlikte koyduğumda bu kabıyla olmayan bir telefon şöyle geliyor ve şu görmüş olduğunuz noktaya girmiyor. İlla ya kabını çıkartmam gerekiyor ya da buna farklı bir kablo almam lazım. Yata, yatık bir kablo almamız lazım.
L kablo.
Evet, yani bu biraz problem ama e, gene en azından bizim altı dört altı üç telefonlarımız bunun içine öyle böyle sığıyor. Bakın kapatıyorsun. Koyuyorsun. Uzaklaş Ege. Uzaklaş, uzaklaş. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi diyelim biz bunu unuttuk. Bunun üstünde gittik bir kafeye. Unuttuk. Şimdi orada telefon görünmüyor ama bu telefon gel Ege. Şurada takılı olsa benim navigasyonla ilgili aparatım arkadaşlarım. Burada takılı olsa bu görmüş olduğunuz kısımda bir kişi bunu, kötü niyetli olan bir kişi buradan çalabilir, alabilir.
Veya burada da belli olur.
Burada da belli olur. Bir kişi gelir, ooo çak bir açar, ben açıyorum. <laughs> Arkadaşlarımla bakıyorum, genel için çakmak oluyor, çakmak soketi oluyor, anahtarını koyan var. Bakın anahtarı içine koyan var. Açıyorsun böyle, aa ne güzelmiş diyorsun. Bunu görebiliyorsun ama burada bunu çok güzel düşünmüşler bir eski kasada. Ee, buraya koymuşlar. Biraz daha büyük olsaymış şöyle altı nokta yedi inç bir telefon bunun içine sığmayabilir kabıyla arkadaşlar. Bakın altı dört sığıyor, altı üç sığıyor. altı dörtte şarj ederken sorun yaşıyoruz. Karşılaşmış olduğum bir problem de esasında çok önemli bir problem değil arkadaşlar. Gösterge tablosu da harika. İnç olarak da müthiş. Görsellik harika. Biraz daha hızlı olabilirdi, onu bahsettik. Ama navigasyon göstergesi, daha doğrusu haritası daha anlaşılır, daha şık olabilirdi. Yani kenarda böyle harita gibi görünebilirdi. Ama bu daha yoğunluklu şöyle diyor. Olanı söyleyeyim size. Sağa dön. Bir ok çıkıyor. Sola dön. Bakın resmini koydum. Sola dön. Düz git. iki kilometre düz git. Bu kadar. Tabii insan şaşırıyor. Geçtim mi? Geçtim mi acaba? Sapağa geçtim mi? Bazen de şöyle bir şey oluyor. Eğer telefondan hani böyle genç arkadaşlarım sonra delaylı derler ya. Hani böyle biraz geç geldiği zaman sen geçip gidiyorsun. İki tane kavşak var. Bir kavşağa geçiyorsun. Dön diyor. Bakıyorsun kavşak yok. Yürüyüp gidiyorsun. Ta ikinci kavşaktan dönüyorsun. Yeni rota oluşuyor. Böyle problemler olabiliyor. Biraz daha böyle harita, navigasyon olarak ekranda görünseydi süper olur. Böyle S-Class bir motosiklet iki bin on yedide üretilmiş. iki bin yirmiye kadar.
O özelliğin o yıllarda bile olması müthiş. Şimdi yeni olan motosiklette çok daha şık bir şekilde navigasyon yer almakta. Ben isterdim ki bir güncellemeyle bu da öyle olsun ama artık yapabileceğimiz başka bir şey yok. Var mı Ege'm başka bir aklımıza gelen bir şey?
Kalmadı gibi.
Mesela cam daha yukarı çıkabilir miydi? Değil.
Ya, yok ya. Bayağı.
Aşağı inebilir miydi? Değil. Motosikletin L E D sinyalleri müthiş. A B S'si müthiş. Motor gücü yüz kırk Newton yüz altmış beygir müthiş. Belki şuna da ekleyebilir miyiz? Ee, arazi özellikleri gösterdiği için arkadaşlarım. bir, iki, üçüncü vitesinden bundan çok şey beklemeyin. Bakın Tracer kullanıcısı arkadaşlarım, Yamaha, Honda kullanıcısı arkadaşlarım, devir çeviren motor kullanan arkadaşlarım, bu motosiklete bindiğiniz zaman bunun tork canavarı bir makine olduğunu bilin. Bu görmüş olduğunuz motosiklet çok yüksek devirler çeviriyor olarak görmeyin. Daha çabuk kesiliyor ama dördüncü viteste tekere geliyor. Bakın dörtte dünyası değişiyor. dört, beş, altı böyle bir şey yok. Sonsuz gibi. Benim kullanmış olduğum Tracer motosikletimde çok güzel bir C P üç blok vardı. O blok devir çeviriyordu. Tork da veriyordu. Birinci viteste yüz diyordu.
Benji straight, fuck everybody nigga with. That's the way how we party, call your crew, we be there. Eddie Brown is the name, A K A.
Bunda birinci viteste yüz beklemeyin. elli altmış.
altmış yapıyor.
altmış. Bak. Arazi özelliği gösteriyor. Tork önemli. Zıplıyor, atlıyor. Giriyorsun, çıkıyorsun. Hoş. Jantları çok da aksiyon verecek şekilde araziye uygun değil ama stabil arazi kullanırsın bunu. Ama dördüncü vites, beşinci vites, altıncı vites. Aynı derecede gücü veriyor. iki yetmişe kadar, iki yetmiş beşe kadar çıkıyor. Peki benim Japon motosikletinde karşılaştığım neydi? Biz daha çok gazlamayı sevdiğimiz için devir çeviriyordu motosikletlerimiz. Birinci vites yüz on, ikinci vites yüz kırk üç, üçüncü vites yüz seksen beş, dört, yani böyle bir dördüncü viteste tam son sürati vuruyor. iki on diyordu. Videolarım var. Açın izleyin arkadaşlar. iki on diyordu dördüncü viteste. Müthiş. Ama beş ve altı neredeyse yok gibiydi. iki yirmi beşte takılıp kalıyordu motosiklet. Bunda öyle bir şey yok. Bunda dört gidiyor, beş gidiyor, altı gidiyor. Antalya yollarında gidecek yol bulamıyoruz. Müthiş, tork harika. Ama motosiklet alacaksanız bunu bir kere daha değerlendirin. Mutlaka bunun tanıtım sürüşlerine, test sürüşlerine katılın.
Test sürüşü.
Sonra ya bu gitmiyormuş, birdi, ikiydi, üçtü. Vay anasını satayım, ben aldım motosikletimi ama bu çıkmıyor. Bu devir çevirmiyor öyle. on bir on iki bin. on birde zaten dırrrr demeye başlıyor. Onun için bu motosikleti mutlaka mutlaka almadan önce test edin. Ondan sonra aldıktan sonra vay efendim niye gitmiyor demeyin. bir, iki, üç gitmiyor. dört, beş, altı sonsuz gidiyor. Ay'a gidiyor. Evet sevgili arkadaşlarım, başka bununla ilgili şimdilik karşılaşmış olduğumuz bir sorun görünmüyor. iki bin yirmi model Bir önceki kasa bin iki yüz doksan S ile karşılaşmış olduğumuz olumlu olumsuz özelliklerde, olumsuz özelliklerden bahsettik. Olumlu özelliklerle ilgili de önümüzdeki hafta bir video çekeceğiz arkadaşlarım. Onları da ilerleyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.